Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu şekilde dedik ki biz e, C A M yapılmış, C A M yapacağımız parçayı manufacturing modülüne çağırdık. Şimdi diyelim ki biz bizim e, template dosyamızı seçmedik veya farklı bir template dosyası seçeceğiz. Veya yapmış olduğumuz, daha önce bir C A M yapmış olduğumuz bir parça var. Bunu tamamen sıfırlamak istiyoruz. Yani daha önce hiç C A M yapılmamış hale getirmek istiyoruz. Veya kendi template dosyamızı çağırmak istiyoruz. Böyle bir durumda şunu yapacağız. Tools'un içerisinde e, Tools'un içerisinde Operation Navigator diye bir bölüm var. Buradan Delete Setup dersek eğer daha önce yapmış olduğumuz bütün C A M operasyonları sıfırlanır. Sanki parça hiç C A M yapılmamış gibi e, sizden ilgili template dosyasını tekrar seçene kadar e, başa döner. Yani parça hiç C A M yapılmamış gibi olur. Deneyelim. Delete Setup'ı tıkladığım zaman bakın işte diyor ki operasyon daha önce yapılanlar silinecek. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet dedim. Bakın gördünüz mü? Tekrar Machining Environment kısmı geldi. Bilgisayara bir şey oldu. Yani burada e, eğer bizim kendi bir template dosyamız varsa onu seçebiliriz.
Hı hı.
Yapılan C A M operasyonlarını da tamamen siler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biz mesela mill planar'ı seçip OK diyelim bu sefer. Fark eden bir şey olmayacak gerçi. Aynı şey olacak. Şimdi şundan bahsedelim. Parça açmayla alakalı dedik ki biz parça geometrisinin sağlığından falan bahsedeceğiz dedik. Şimdi parça açarken de dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bunlar neler? Örneğin evet, import dosyalarda atıyorum mesela biz birinden data istedik.
Özellikle import dosyalarda.
Ne istiyoruz? Parasolid uzantılı. E, N X'in en sorunsuz çalışabileceği data Parasolid'tir arkadaşlar.
Evet, zaten ama bir şey, e, Parasolid zaten bütün dünyadaki C A D programları için e, sorunsuz data transferi yapabilen tek e, motor da diyebilirim aslında. Parasolid katı özellikle tabii şey ama tek motor derken katı eğer yüzeyse surface ise surface'te Parasolid işe yaramaz.
Katı anlamında evet.
Ama katı bir model varsa e, en iyi transfer Parasolid olarak yapılır.
Yani yüzey olursa yine Parasolid olarak geliyor ama sanırım orada farklı I G S işte ne bileyim step geometrilerle
Evet, e, Step ve I G S daha iyi şeyde, yüzeyde.
e, mesela diyelim ki olabildiğince hani e, Parasolid istemeye özen gösterin. Farklı bir yazılımdan eğer size parça gelecekse.
Evet.
Şimdi parça diyelim ki bize Parasolid olarak gelecek ama şimdi biz bunu açarken dikkat etmemiz gereken durumlar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Neler mesela bu? Örneğin bize Parasolid olarak gönderilen bir dosyayı biz eğer gidip open deyip file kısmından open deyip şu şekilde e, mesela masa üstünde ben diyelim ki şurada bir dosyam var benim.
Buradan gelip e, Parasolid'i seçiyorum. Veya buradan eğer Parasolid seçmeden de direkt gelip şuraya e, şuradan mesela All Files da diyebilirsiniz. Veya e, buraya gelip şuradan Parasolid seçebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durumda sadece Parasolid'leri göreceksiniz. Diyelim ki böyle bir e, parçamız var bizim. Bize gönderilmiş. Böyle bir durumda e, biz Open diyerek açmak istediğimizde burada eğer bir montaj dosyasıysa bu, bakın. Ben şimdi seçtim bunu ve açmak istiyorum. Açmaya çalışıyorum bakın. Evet. C A M'in içerisinde açmaya çalıştığım için direkt C A M modülüyle açmaya çalışıyor. Ve buna OK diyelim şimdilik. Ve karşınızda açmaya çalıştığınızda bu bir montaj dosyası olduğu için direkt montaj açtı bakın. Birbirinden bağımsız farklı farklı dosya olarak açtı bize. Şimdi eğer ben bu şekilde değil de bakın yeni bir dosya açacağım diyorum. Örneğin bunun içerisine import etmek istersem bakın file import parasolid diyeceğim. Şuradan. Bu şekilde file import deyip açarsam bakın artık montaj açmaz. Bunları ne açıyor? P R T, P R T'leri tek tek açmıyor da tek bir dosyanın içerisinde açıyor. Şimdi burada e, dosya açarken dikkat etmemiz gereken hususlardan en temeli bu. Yani bize gelen bir dosyayı open diyerek de açabiliriz. Ve içerisinde eğer birden fazla parçanız varsa muhtemelen montaj açacaktır. Eğer biz montaj gelmesini istemiyorsak eğer mutlaka yeni bir çalışma sayfası açıp onun içerisine import etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ee, daha sonra diyelim ki biz bu şekilde bir e, import edip açtık diyelim ki parçamızı veya e, bu parçadaki ilk videomuzda gösterdiğimiz, pardon ikinci videoda open deyip açmıştık ya direkt S L D P R T uzantılı dosyayı. Böyle bir dosyayı açtığımızda bizim diyelim ki bu şekilde açtık. Burada yapmamız gereken e, data sağlığı açısından işlemler var. Bunlardan ilki ve en olmazsa olmaz diyebileceklerimin başında e, şu geliyor arkadaşlar. Senkron modelleme kısmında gene manufacturing'in içerisinde Optimize Face komutumuz var. Bu komutu kullanmamız gerekiyor. Bununla data üzerindeki yüzeylerdeki bozukluklar, kenarlardaki bozukluklar, çizgiler, birleşimlerdeki hatalar gideriliyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? E, komuta girdikten sonra istersek Ee, şöyle şunu lassoyu rectangular yapalım. Şuradan seçim parametrelerini istersek bu şekilde dikdörtgen veya istersek şöyle lasso deyip şöyle serbest çizgiyle seçim yapabiliyoruz. Bu şekilde seçebiliriz. Bütün yüzeyleri tarasın ve düzeltsin diye. Veya e, şurada bakın single face'ler falan var. Ben şimdi shift tuşunu basılı tutarak şöyle yapayım. Seçtiğim yeri iptal edeceğim. Seçtiğim yeri iptal ettim shift tuşuyla. Şimdi burada eğer body face dersem bir yüzey seçtiğimde tamamını seçecek arkadaşlar. Bu şekilde seçerken şuradan Clean Body Before Optimize, Optimize var. Bunu işaretliyorsunuz ve Report işaretleyelim ki e, burada yaptığı e, çalışma ile ilgili bize en sonunda yüzeylerle ilgili kısımları bize değinecek. Tek yapmamız gereken bu şekilde parçanın tamamını seçip OK demek. Bunu yaptığımızda eğer kendi çalışma sayfamızda, yani N X'te çalıştığımız bir data üzerinde de bunu yapabiliriz. Böyle bir durumda varsa eğer bizim ürün ağacında parametremiz, bu parametreleri kaldıracak arkadaşlar. Onunla ilgili bize uyarı veriyor. Parametreleri kaldıracağından bahsediyor. Evet dedik, kaldır, tamam kaldırabilirsin. Ardından bize şu şekilde bir raporlama sunuyor. Gördüğünüz gibi öncesi ve sonrası şeklinde işte kaç tane yüzey, kaç tane silindirik yüzey e, olduğunu veya kenarlarla ilgili e, bize bu parçamız oldukça basit bir parça olduğu için burada herhangi bir düzeltme ihtiyacı hissetmemiş. Ama emin olun sizin dışarıdan alacağınız birçok parçada bu şekildeki e, kısımlarda mutlaka düzeltmeler yapacaktır. Ve mutlaka bu Optimize seçeneğini e, kullanın arkadaşlar. Bu e,
Ya datada bir patlak yer falan varsa onarıyor mu orayı?
evet onarır.
Hmm.
Şöyle e, özellikle katı, şu patlaktan kastım şu aslında. Yani onar, onarır dediğimden kastım şu. Bazen atıyorum mesela parça katı gözükür ama şurasında mesela bir patlak gözükür. Böyle bir durumu sizin için onarır. Veya atıyorum mesela delik geometrisi gelir ama delik geometrisi iki çizgili gelir. Örneğin bakayım şurada var mı?
Evet. Vardı onda, şurada bak.
Ya mesela şun, şunun gibi.
Bunun içinde var.
Mesela biz şimdi bunu aldık diyelim ki. Biz buna bir optimize edelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ee, şurada mesela ben geliyorum. Şu an modeling'deyim gerçi de. İstiyorsanız manufacturing'e tekrar geçelim. Nasıl geçeceğiz?
Kontrol Alt M.
Ctrl Alt M ile de geçebiliriz. Veya e, buradaki application kısmından geçebiliriz. Ya da şuradaki file'dan manufacturing diyebiliriz arkadaşlar. Burada şu an için geçtim. Geliyorum. Ha bunu modeling ortamında da yapabilirdik. Ama ben hani modeling yokmuş gibi düşünerekten yapmaya çalışıyorum.
Evet. Evet.
Optimize dedim. Ve şurayı body face seçili şekilde geldim. Seçtim arkadaşlar. Raporlama açık. OK diyorum. Bakın şimdi Evet, şimdi burada bakın öncesinde üç yüz on sekiz adet e, nesne varken şu an yüz seksen dokuza kadar düşürdü bakın. Bakın parçayı çok parçalı bir haldeyken e, mesela silindir olarak seksen sekiz tane yüzey varken otuz altıya düşürmüş. Bu şekilde raporlama yapıyor bize. Bakın parçanın o az önce bahsettiğim e, şeyler yok. Şu yanda e, yüzeyler iki parçaydı. Onları düzeltti. Yani işlemeye uygun, N X'e uygun hale getiriyor diyebiliriz. Bakın kontrol Z ile şimdi geri geleceğim veya undo dediğimiz geri alma kısmıyla bakın geri geleceğim. Bakın parça bu haldeydi.
Kontrol Y yaramıyor hocam şeylerde şey.
Evet, bu şey olduğu için yaramadı.
Evet.
Evet. Bakın bu haldeyken dediğim gibi mesela şurada yüzeyde bölünmeler var. Şu kısımda e, çizgiler var. Bunları tabi burada atıyorum burada bir açısal bir değer varsa o değerleri bozmuyor. Yanlış anlaşılmasın. E, sadece yüzeylerdeki hataları, çizgileri, gereksiz objeleri temizliyor aslında bakın.
Sadece yüzeyleri birleştiriyor.
Bakın gayet güzel, sade bir hale getiriyor aslında. E, bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Bu önemli bir özellik çünkü. E, Optimize Face. Yani dışarıdan gelmiş datada bunu mutlaka yapın.
Evet. Özellikle e, patlaklıklarda, e, step, E G S gibi parçalarda çok işe yarar.
Kesinlikle. Eğer olur da datanız datanızda patlak varsa diyelim ki böyle bir durumda e, veya işte e, Examine Geometry dediğimiz başka bir seçeneğimiz daha var. Şimdi ben bu parçanın katı mı yüzey mi olduğunu nasıl anlayabilirim? En basiti parçanın üzerine geldiğimizde şöyle yapalım. E, bizim şuradan seçim önceliğimiz vardı arkadaşlar. C A D eğitiminde bahsettiğimiz neredeydi bakalım? Ha, pardon, yanlış yerdeyim. Şuradan olacak. Ee, section. Evet, şuradan. Selection Priority, bunu işaretledim. Şimdi şu seçim önceliğimiz eğer body'ye çevirip üzerine geldiğimizde seçim önceliğini şu alt kısımda bakın şurada bizim kaynak çubuğu, e, pardon Q satır dediğimiz bir bölüm var. İpucu satırı. Burada bu objenin katı mı yüzey mi olduğunu bize gösterir. Şu an bu solid body diyor. Yani katı bir cisimmiş. Ben şimdi bunu e, hemen modeling ortamından e, yüzey haline getireceğim. Yani I G S gibi e, I G S haline getirmiş gibi bir şey olacağım aslında. Hemen şöyle yani karşılaşabileceğiniz bir senaryoyla e, anlatmaya çalışacağım aslında. E, hemen şöyle yapalım. Hmm, bir dakika, şimdi aradığım bir komut var benim. Orada bulamayacağız.
Şimdi ben diyelim ki şunu şunu kaldırdım ve de bir de şu olsun. Şimdi bunu yaptım. Tekrar C A M'e geçeceğim arkadaşlar. Geçtim. Şimdi gene seçim önceliğim body'deyken üstüne geliyorum. Ve ne diyor bana? Sheet body, yani yüzey geometrisi diyor.
Hmm.
Şimdi böyle bir durumda ben e, şunu yapmam gerekiyor. Eğer I G S olarak aldıysak zaten data tamamen yüzey gelecek.
Evet.
I G S olarak gelmiş olan tamamen yüzey bir datayı siz e, şurada görmüş olduğunuz sieve komutuyla birleştirmeniz gerekiyor ki katı olsun. Mesela şöyle yapacaksınız. Bunu seçeceksiniz. Bakın şurada gözüküyor. Şöyle yaptığınızda bunu birleştirecek ve birleştirirken eğer kapalı bir geometri olursa bunu yüzeyden çıkartıp katı yapacak. Ben şimdi tamamen bunu birleştirdiğimi hesaplayaraktan üzerine geliyorum. Hala e, sheet body diyor. Şimdi böyle bir durumda ben bakıyorum ama parçayı inceliyorum. Nerede sıkıntı var göremiyorum. Bunu görmek için şunu yapacağız. Analiz kısmında Examine Geometry diye bir komutumuz var. Bunu geldik. Öncelikle set all dedim. Ardından benim analiz yapmak istediğim datamı komple seçiyorum. Daha sonra Examine Geometry diye bir seçenek var burada Action kısmında. Onu tıkladığım zaman şurada bakın işte toleranslardan geçen geçenler var. Passed'lar geçti demek. Şurada Sheet Boundaries diye bir bölüm var. Şimdi burada eğer bir açıklık varsa bunu bize burada gösterecek. Highlight Result diyor. Göster dedik. Şimdi tıkladık, bir şey gözükmüyor. Eğer burada tel kafes kısmına geçerseniz bakın şurada burada bir tıkladığınızda size sorunlu olan bölgeyi gösteriyor bakın. Bakın şöyle. Yani diyoruz ki bizim bu bölgemizde açıklık var. Bunun dışında farklı bir bölgede herhangi bir açıklık yok. Ne yapacağız? Biz bu bölgeyi o zaman kapatmamız gerekiyor. Bunu isterseniz hani ya e, ilgili kişiye bunu gönderebilirsiniz. Dersiniz ki ya böyle böyle işte benim e, bana gönderdiğiniz datada bir sıkıntı var. Bunu düzeltin. Bakın şöyle patlak görüyorsunuz. Ya da bunu kendiniz kapatacaksınız. En pratik kapatma yollarını hemen göstereyim. Mesela patch opening ile kapatabiliriz. Patch opening ile nasıl kapatacağız bunu? Seçtik. Şimdi detaylı, bayağı bir detayı var da bu patch opening'in. Ben şöyle seçtim. Hemen geldim. Şu bölgeyi kapat dedim. Direkt kapattı.
Formunu kapatıyor bu arada Patch Opening. Ardından Sieve'le bakın şurada sieve komutumuz vardı. Tekrar birleştirmeyi deneyeceğim. Şimdi özellikle şu kısma, bakın şu kısma dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi orada çünkü katı oldu, oluşturuldu diye bize söyleyecek. Solid Body Create diye geldi. Şimdi seçim önceliğim yine body'deyken üstüne geldiğimde artık katı model olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi peki biz bunu yüzeyken işleyemez miydik? Tabii ki işlerdik. Yüzeyle de işleyebiliriz ama olabildiğince bunun sağlıklı hali katıdan işlemektir. Ee, ne kadar doğru data ile çalışırsanız o kadar doğru sonuçlar ve hatasız bir C A M operasyonu yapmış olursunuz. O yüzden bu tip durumlara dikkat edin. Bunu yaptıktan sonra da yine e, optimize etmenizde fayda var. Yine tekrar optimize edebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. E, evet arkadaşlar, bu şekilde Examine Geometry ve Optimize Face ile parçanızı e, gerekli düzenleme işlemlerini ve e, bu şekilde tamirat işlemlerini yaptıktan sonra C A M kısmına geçiş yapabilirsiniz. İstisnasız C A M için yapabileceğiniz bütün, yani C A M yapacağınız bütün parçalarda e, bunları yapmaya özen gösterin. Çünkü bunlar sizin takım yolu e, takım yolunuzdaki e, ne kadar e, düzgün çıkacağıyla alakalı. Eğer bunları yapmazsanız takım yolunda ciddi sorunlar da yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Özellikle dışarıdan alınmış datalarda. İstisna size gelen her parçada bu e, iki kısmı yapabilirsiniz. Özellikle Optimize Face, eğer e, farklı bir durumda karşılaşırsanız da yine Examine Geometry ile bunları yapabilirsiniz. Neredeydi? Optimize Face hemen e, bakın buradaki e, kısımdan senkron modelleme kısmında Optimize Face. Buna istersek menülerin içerisinden de erişebiliriz. Senkron modelleme, Optimize içinde Optimize Face veya analiz kısmından bir diğer kısım neydi? E, Examine Geometry'ydi. Bu da yüzey üzerinde bir açıklık, patlak vesaire varsa da bunların tespiti için kullanacağımız seçenekti. Bakın burada ben olabildiğince hani manufacturing'in içerisindeki komutları kullanmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hani yüzeyi kapamak için gidip de modeling'e geçip aa ben bu yüzeyi kapatayım veya yüzeyi birleştirmek için aa ben modeling'e ihtiyaç duyuyorum, modeling'e gideyim gibi şeylere ihtiyacınız yok arkadaşlar.
Evet.
Bilginiz olsun. Yani olabildiğince aslında C A M için ihtiyaç duyulan bütün e, seçenekleri e, N X kendi içerisinde yerleştirmiş bir nebze kullanıcılara. İkinci bir tekrar hani amaç ne burada? C A M yapmak değil mi? C A M ile alakalı ihtiyacı olabilecek komutları bizim için koymuş arkadaşlar.
Evet.
İhtiyaç duyduğumuzda diğer seçeneklere bakabiliriz. Veya buradaki komutların daha detaylarını merak ediyorsanız da yine C A D eğitimine başvurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir sonraki videoda da artık C A M kısmına daha detaylı bir şekilde gireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.